Güzel bir mücadele oldu. Hatta kıran kıran oldu. Bakalım ana yemekte neler yaptınız hep birlikte görelim. Tahsin gel bakalım.
Şefim, öncelikle orta pişmiş bir ördek. Altında bütün ördeğin kemiklerini kaynattım. Böyle mor havuçla birlikte kaynattım bir stok suyuyla. Uzun uzun pişirdiğim cevizli, isotlu bir keşkek var. Yani böyle daha dişe dokunur bir keşkek aslında, pürüzsüz kıvamlı değil. Yanında derisini çıkarttım, çektirdim, e, yağını çıkarttım. Kıtırlar var. O derileri yani hamurun içerisine sonradan ilave ettim kıtır haline getirdikten sonra.
Ördek derilerini bu yufkanın içine mi attın?
Evet. Ayrıyetten üstünde de var, yufkasız halde de tadına bakabileceksiniz. Bir de tüm çıkan yağı keşkeğe ilave ederek bağladım.
He.
Yani ördeğin yoğun olduğu, hatta sosta bile ördek yağı var. Hani ekşiliğinden, acılığından, ördeğin pişmesinden vesaire memnunum.
Sos neyden yaptın?
Sos e, orman meyveleriyle yapılmış bir sos.
He.
Limon ve portakal suyu da var içerisinde, biraz daha tatlı kılsın diye.
Narenciye mi?
Evet.
Ördek derileri.
Evet.
Ördeğin her yerini kullanman çok güzel.
Evet.
Sıfır atık adına. Bu sosta ne vardı? Pardon, kaçırdım.
Orman meyveler, frambuaz, böğürtlen, yaban mersini, portakal, limon suyu.
Teşekkürler Tahsin.
Lezzetinden o kadar memnunum ki. Yani bu Tahsin tabağı. Bu arada firik içinde ceviz de var. Bilmiyorum tadını almış mısınızdır ama.
Afiyet bal şeker olsun şef. Alayım mı?
Teşekkürler. Hasan, buyurun.
Ee, bir ördek göğsümüz var şefim. Ee, onunla özel yapmış olduğum bir sos var. Narlı e, ve ördeğin butunu kullanarak. Ee, kereviz ve e, yer elması pürem var şefim. Pancardan bir rosti hazırladım. Ee, diğer tarafta vişne pürem var. O bir asite olsun istedim yani aynı zamanda. Afiyet olsun.
Şurada bir kırmızılık var, o ne?
O da vişnenin e, şey yaptım şefim. Hem püresini yaptım yani böyle. Oraya dekor amaçlı koydum. Yoksa genel olarak püre dış kısımda. Vişne püresi.
Teşekkürler.
Afiyet olsun şefim.
Teşekkürler Hasan.
Afiyet olsun şefim.
Eren.
Kan portakallı bir bal kabağı püresi var şef.
Evet.
Sol taraftaki e, klasik böyle lezzetli bir kızılcık sos.
Hı.
Meksika biberli yine aromatlarla beraber. Bonfile suvi. Orada şöyle bir olay var. Orada kapya biberli bir ilik var. Onun esprisi de iliğin kapyayla sarılıp böyle panelenip.
Şunu diyorsun değil mi? Bu bomba dediğim bu mu?
Evet, ha, evet. Evet, o çok lezzetli bir şey.
Ben sorduğumda
Bayağı benim açımdan lezzetli, çok lezzetli. O bir de pancar graten var şef. Yine aromalarla lezzetlendirilmiş. Bu şekilde, aynen bu şekilde bir tabak.
bu herhalde. Bonfile suvi mi?
Evet, suvi ondan sonra mühürledim yani şey tava ondan sonra şey.
Bakacağız.
Bu sos neydi?
O da kızılcık şef. Acılı kızılcık.
Teşekkürler.
Mutlu musun Eren?
Yani mutluyum şef. Özgür bir tabak hayal ettim. Özgür bir tabak yaptım.
Özgür Eren buyurun.
Sağ ol şef. Afiyet olsun.
Alabiliyorsun. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sizi üçünüzü görevli tamamladığınız için çok teşekkür ederim. Biliyoruz ekstra bir stres var bu akşam. Ekstra bir ağır var. Bizim için de öyle inanın. Aramızda bir puanlama yazacağız ve puanlama açıklayacağız. Teşekkür ederiz.